Merhaba, bugün size para haznemizi tanıtacağım. Bu elim- görmüş olduğunuz para haznemiz istediğiniz e, para birimine ayarlanabiliyor. Biz şu andaki elimizdeki para haznesini iki T L'ye ayarladık. üç tane para birimi tanıttık. E, yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir T L olarak. E, attığımız para birimlerinin toplamı, e, iki T L yaptığında kapı, e, jeton haznesi otomatikmen kuru kontak tetik verecek. Deneyelim. bir T L'ye attık. iki T L'ye attığımızda tetiğimizi veriyor. Şu anda L E D bağlı. L E D'imizi aktifleştiriyor. Bunu iki elli kur-, iki, e, elli kuruş, bir T L olarak da attığımız zaman yine tetik verecektir. Ee, özellikle sayma işlemlerini yapıyor. Kaç tane para birimi tanımlamak istiyorsanız para birimlerini tanıtabiliyoruz. Ee, bu tanıttığımız para birimi sizin istediğiniz miktara geldiğinde, e, haznemiz tetik verecek ve istediğiniz şey açılacaktır.
yirmi beş kuruşla da deneyebilir miyiz?
Tabii. yirmi beş kuruşta dört tane yirmi beş kuruş atacağım. bir T L yapacak. Şu anda bir T L attık. Bir de normal bir T L'mizi atıyoruz. Ve açılışı yapıyor.